Merhaba, ben Mavi İlmek Rehabilitasyon Merkezi Çocuk Gelişimcisi Atiyye Afra Denek. Bugün sizlerle okuma yazma ve matematik becerileri hakkında konuşacağız. Çocuğun okula başlamasıyla birlikte her anne ve baba çocuğunun zamanında okuma ve yazma öğrenmesini bekler. Fakat bazen bu süreç gecikebilir ve çocuk yaşıtlarına oranla okuma ve yazmayı öğrenmede güçlük yaşayabilirler. Genel olarak beklediğimiz ön koşullar vardır. Bunların bazılarını sizin için sıralayacağım. Birincisi genel bilgi dağarcığı. Bunlar nelerdir? Bunlar meyve sebze isimleri, taşıt hayvan isimleri, sayılar, meslekler, eylemler, geometrik şekiller ve zıt kavramlar gibi bunların isimlendirilmesidir. 2. İşitme. İşitmede beklediğimiz ön koşullar nedir? Sesi taklit edebiliyor mu? Sesin yönünü bulabiliyor mu? Gözü kapalı çıkan sesi tahmin edebiliyor mu? Dinleyebiliyor mu ve dinlediği şeyle ilgili soru sorup bunları da cevaplayabiliyor mu? 3. Görme. Aynı olanı bulma veya eşleştirme, farklı olanı bulma, eksik olanı tamamlama, resim, renk, sayı, harfleri eşleyebilme. 4. Konuşma. Kendini ifade edebiliyor mu? Ailesini tanıtabiliyor mu? Sorulan sorulara cevap verebiliyor mu? 5. Sosyal ve duygusal uyum. 6. Dinleme. Tüm bu sebeplerle okuma ve yazma eğitim sürecini bütün gelişim alanları çerçevesinde değerlendirmek ve uygulamak gereklidir. Yazma becerisindeki ön koşullar ise şu şekildedir. Kalemi istediğimiz şekilde tutabiliyor mu? Düz çizgi çizebiliyor mu? Yatay çizgi çizebiliyor mu? Eğik çizgi çizebiliyor mu? Sınırlı alanı boyayabiliyor mu? El-göz koordinasyonunda yeterlilik var mı yok mu? Matematik işlem becerileri ardışıklık gösterdiğinden öğrenci bir işlem ya da becerileri öğrenmeden diğerinin öğretimine geçildiğinde bu süreçte çok zorlanıyor. Kavram becerisi ve işlemlerinin birbirinin ön koşulu olduğunu unutmamak da gereklidir. Çocuğun gelişim özelliklerine uygun kavramsal dönemdeki öğrenilmesi gereken becerileri şöyle sıralayabiliriz. Zıt kavramlar. Burada büyük küçük, dolu boş, önce sonra, sağında solunda, az çok, tam eksik gibi zıt kavramları bilmesi beklenmektedir. Sınıflandırma, eşya, nesne, renk gibi kategorize etme, bunları sınıflandırılabiliyorlar mı? 3. Eşleme, 4. Sıralama, 5. Örüntüyü tamamlama, 6. Geometrik cisimleri tanıma, 7. Eksik olanı ekleme, 8. Fazla olanı çıkarma bizim beklediğimiz ön koşullardandır.